Selamlar herkese, ben Savaş. Crysis Remastered'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Madene doğru gidiyoruz. Madene daha giremedik abi. Evet. Çünkü her taraf Koreli kaynıyor ve tek başımıza hallediyoruz. O kadar asker varken hem de. Go.
Temiz, tamam. Anlaşıldı 3-6.
Tamam, buraları hemen.
Denizcileri bırakın ve savunma pozisyonu alın. Geri dönüyoruz, tamam.
Ha şöyle gideyim.
Anlaşıldı 1-8. Beklemede kal. Merkez, burası 1-8. Maden girişinde yoğun Kore faaliyeti görüyorum. Yüksek bölgede güvenliği sağlayıp destek bekleyin. Tamam. Burası 3-6. Denizciler karada. Bekleme pozisyonuna geçiyorum. Tamam.
Nomad, sana cephe hattında ihtiyacım var.
Evet abi.
Madenin içine gir ve General Keog'u bul. Bizim çocuklar maden çevresinde güvenliği sağlayacak. Rehinelerin yerini bulduktan sonra hava aracıyla tahliye için beklemedeyiz. İyi şanslar evlat.
Aga iyi şanslar mı var?
Dinleyin denizciler. Buraya siperlenip bu hattı tutacağız.
Bana sıkacak.
Savunma pozisyonlarına.
Ürünün kullanımda.
Siktir, o da neydi?
Ne oluyor lan?
Ha siktir ya, ben de sana aynı şeyi soracaktım. O kayadan bir şey çıkıverdi. Koreliler geri çekiliyor. Şimdi sıra sende Nomad.
Aha.
Son savunma hatlarını geç.
Adama bak, adam uzaylı gördü, sıra sende diyor. Git savaş diyor gerizekalı. Aga şu tanka sıkın ya.
Enerji kritik seviyede.
Tamam, şimdi madenler, rehineler, tamam. Şuradan bir aşağıya gitmemiz var aslında arabayla.
Ürünün kullanımda.
Arabayla dedim de arabayla da gidemeyeceğiz değil mi? Tamam. Şuradan başlayalım o zaman, olmaz mı ya? Keskin nişancı dürbünü de.
Enerji kritik seviyede.
Yanıcı cephane bilmiyorum ya. Yanıcı değil de normal oynayalım. Şöyle hafiften bir ilerleme. Tamam, şöyle bir down. İki down değil. Tamam. Aga be. Tamam, 3 down.
Enerji kritik seviyede.
Aga buraya ineceğiz de şöyle de ufak bir hatırlatma. F-71 var mı? Umarım vardır ya. Tamam, 30 mermi var abi. Koskoca F-71'den. Buralara bakıyorum da. Tamam, burası işimizi görmez. Şuradan atla abi. Atla atla.
Maksimum zırh.
Tamam, burada kimse yok zaten belli. Hemen hızlıca koşuyoruz. Hiç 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 bekleme hiç. Tabanca değil aga. Manyak. Oğlum. Hafif makineli tüfek değil ya. Abi ciddi olamazsınız. Sen var ya adamsın biliyor musun? Şuradaydı değil mi benim kestiğim diğerleri?
Enerji kritik seviyede.
Tamam. P71 var abi. Tamam. Hadi lan gene iyiyiz ha. Tank fight'ı atamıyoruz değil mi? Oğlum doluymuş lan bu.
Pelerin kullanımda.
Aga bu nasıl oyun ya? Vallahi billahi bu nasıl oyun ya?
Pelerin kullanım enerji kritik.
Lan içi doluymuş, haberim yok. Oradaki ikinci tankı da indirmemiz lazım mecbur.
Pelerin kullanımda.
Tamam.
Pelerin kullanım enerji kritik seviyede.
Tamam, şimdi gidip üçüncü şeyi alacağız ama sizi tabii ki de onunla uğraştırmayacağım. Hemen geliyorum. Tamamdır, geldim. Roket atar aldım, arkadan geldim.
Fazla vaktin yok Nomad.
Hiçbir şey yok.
Madene gir ve rehineleri bul.
Aga o kadar kolay söylüyorsun ki.
Pelerin kullanımda.
Vallahi billahi bak o kadar rahat söylüyorsun ki. Aa aşağımızdan lan bu. Aga ne yapıyorsun sen orada, salak mısın? İyi beleş cephane, o da iyi.
Enerji kritik seviyede.
Tamam şurada şöyle bir şey yapalım hemen.
Pelerin kullanımda.
Oğlum aşağıdan aşağıdan gelmeyin de ben de aşağıya gelmeyeyim işte ya. Aa. Oğlum bunlar nano giysi lan. Tamam mis. Efso bir nano giysi fight yapacağız sizde şimdi.
Pelerin kullanımda.
Şöyle bir.
Pelerin kullanımda.
Şöyle bir. Oy.
Pelerin kullanımda.
Tamam. Daha bir de bir karşıya geçeceğiz ya. Hızlanalım az. Bak abi. Hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey. Aşağıya mı atsak? Aşağıya atla ya.
Enerji kritik seviyede.
Ölüyorduk ama olsun. Tehdit seviyesi artmaya başladı. O yüzden şey yapmıyorum. Tamam, onlar arka tarafta büyük ihtimalle.
Pelerin kullanımda.
Yanıcı cephaneyi kullanabiliriz biraz daha. Biraz daha işimizi görür. Şuradan dümdüz koşsak acaba biri gelir mi ki? Yok aga.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Çıkartır mısın kafanı? Çok uğraştırıyorsunuz ya. Çok uğraştırıyorsunuz. Aha F-71'ler. Oh be. Tamam. Şurada başka bir şey yok. Tamam. Şunu hemen bir normal cephane saldırı dürbünü. Go.
Pelerin kullanımda.
Gençler sakin olun. Nereye sıkıyorsunuz ya?
Enerji kritik seviyede.
Şunu sıkıyor. Geri zekalı herif. Tamam, hemen onu da indiririz. Keskin nişancı. Gücü beklemem lazım.
Pelerin kullanımda.
Tamam. Tamam, roket atarım da var. Go o zaman. Let's go.
Nomad, haberin olsun, Kore kampını güvenlik altına alıp destek bekleyeceğiz. Sana elimden geldiği kadar yardım edeceğim. Fakat kara desteği biraz zaman alacak. Şimdilik işler sana kalıyor evlat.
Pelerin kullanımda.
Anlaşıldı.
Pelerin kullanımda.
Aga siz ne yapıyorsunuz? İzle abi. İzleyesim geliyor ya. Vallahi bak.
Pelerin kullanımda.
Nomad, burası Akbaba 15. Gelmek üzereyiz.
Pelerin kullanımda.
Havadan destek vereceğiz, tamam.
Biz burada yancı cephane oynayalım abi, kesecekler bizi yoksa.
Beklemede kal Nomad. Maden girişine destekleri bırakıyoruz.
Pelerin kullanımda.
Aga bırakacağım mı, kendim oynayayım mı? Tamam, destek falan geldi yok.
Pelerin kullanımda.
Denizcilerimiz beklemede Nomad. Sen iş bölgesinde güvenliği sağlarsan gerek.
Pelerin kullanımda.
Destek göndereceğiz. Orası her an çökebilir oğlum.
Pelerin kullanımda.
Aga o nano giysiliği göremiyorum şu an. Ve o herif down olmadı da bu arada. Onu söyleyeyim yani.
Pelerin kullanımda.
Aga şu anda herifin teknik olarak tam karşımda olması lazım bak, tam şurada. Ama yok yani. Gerizekalı. Tamam beyler, burası bizde, hadi gelin. Yancı cephaneyi de ezdik biraz ama olsun. Hani lan destek? Destek yok. Neyse ya, kendim girerim.
Pelerin kullanımda.
Strickland, madenin içindeyim.
Güzel. Şimdi o rehineleri bul. Zamanımız azalıyor.
Enerji kritik seviyede.
Hadi bakalım, bir daha fight diyeceğiz gene. Son ama son, gireceğiz madene, gireceğiz böyle.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Tamam. Nano giysili bir kişi vardı diye hatırlıyorum.
Pelerin kullanımda.
O da indi şu an. Tamam.
Yemin ediyorum şansa kadere mermi sallıyoruz ya.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Tamam, içeride miyiz evlat? İçerideyiz baba. Tamam. Gördüm onu. Umarım son kişidir. Son kişi değilse sıkıntı yaşayacağız çünkü.
Pelerin kullanımda.
Aga sallanıp durma da ateş edeyim. Söveceğim ya.
Kritik seviyede.
Abi kafayı yiyeceğim. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya.
Pelerin kullanımda.
Oğlum anam babam Koreli kesemiyoruz lan.
Pelerin kullanımda.
Tamam. Kesebildik. Tebrik ediyorum. Yani ne diyebilirim ki? Aga bir sallanma da bir silah varsa. Tamam ya, yürü lanet olsun.
Nomad, görüntü bağlantını kaybediyorum. Gece görüşüne geç.
Tamam al. Geçtim, rahatladım mı?
Pelerin kullanımda.
Yancı cephaneyi alayım da şimdi gece görüşünde hiçbir alt göremeyiz. Aga böyle oynanmıyor ki buraya. Bir tehdit falan var mı diye bekliyorum şu anda.
Pelerin kullanımda.
Bana bir daha gece görüşü açtırmıyorsun. Umarım aşağıda biri yoktur. Varsa öldür.
Maksimum zırh.
İyi tamam. Aga biz niye burada madene iniyoruz ya? Buradan mı? Tamam şuradan koşa koşa gidelim ya.
Pelerin kullanımda.
İşaret fişeği görünce gidemiyorum da ya. Şu anda herhangi bir tehdit şeyi yanmıyor. O yüzden basıyorum abi. Kayalar beni keser mi? Eğer düşse. Oğlum. Burada ölürsem çok gülerim. Aha Helena.
Aha.
Bunu yapamayız. Sismik aktivite güç dalgalanmaları içinden yayılıyor.
Bilerek yavaş gidiyorum. Diyaloğu dinliyorum.
Babamın dediğini duydunuz. Bizi uyarmaya çalışıyor.
Ne yazık ki daha fazla bekleyemeyiz. Patlayıcılar hazır mı?
Pelerin kullanımda.
Sen ne yapıyorsun? Jeneratörleri tekrar çalıştır.
Akımı sabit tutamıyorum. Bir şey aletlerimizdeki bütün enerjiyi emiyor.
Ne duruyorsun? Tamir et hemen.
Deniyorum. Ama bu yapı adeta bir güç deposu.
Birisi var mıdır ki? Vardır illaki ya.
Durun, sanırım buldum.
Artık zaman geldi.
Yapının içinde tuhaf bir elektrik faaliyeti tespit ediyorum. Güç dalgalanmaları var. İçeride kesinlikle bir şeyler oluyor.
Aha Helena. Ne oluyor lan? Ama burayı unuttum ben. Vallahi burayı unuttum. Of abi ya.
Beni dinleyin. Bağlantımız kesilmeden önce kazı alanından bir sinyal aldım.
Beklemiyor da değildim ama yani.
Bunun artık bir önemi yok.
General, bir şey o yapıya sinyaller gönderiyor.
O kadar asker arasından bize
Ne olduğunu bulmalı ve...
Yeter!
girince. Bir tek biz oynuyoruz çünkü.
Demek adamlarımı öldüren katil sensin ha?
Katil değil oğlum, salak mısın?
Aramıza katılmana sevindim.
Sağ ol canım benim.
그놈을 일으키라.
Aa, iki tane nano giysin. Çıksana teke tek vs atalım piç.
Gücünü harcama. Nano giysin artık çalışmıyor. Görevin sona erdi.
Nasıl çalışmıyor ama.
General, tapınağın içindeki elektromanyetik aktivite hızla artıyor.
Vay anasını ya.
Biraz dürüst ol doktor.
Öf.
İkimiz de buranın sıradan bir tapınak olmadığını biliyoruz. Yoksa CIA neden bir tapınakla ilgilensin? Birleşik Devletler Ordusu neden bir tapınakla ilgilensin? Peki ya o neden bir tapınakla ilgilensin?
Siz neden bahsediyorsunuz?
Dünyanın bugüne kadar gördüğü en büyük enerji kaynağını bulmuş olabiliriz.
Tamam, herif kör cahil. Bitti.
Olasılıklar sınırsız. Sizin hükümetiniz de içeridekini bizim kadar çok istiyor. Bunun olmasına asla izin vermeyeceğim.
4 tane nano giysili var abi. Tamam, sakin ol lan.
Lanet olsun, güç kaybediyoruz.
Akımı sabitle. Zaman geldi.
Lütfen, ne yaptığınızı hiç bilmiyorsunuz.
Aga ne zamanı ya.
Planlandığı gibi devam edeceğiz.
O haklı. Bunu durdurmalısınız. Hepimiz ölebiliriz.
Ya oğlum yap, vurup
Aman Tanrım!
Sessiz olun.
durma herkesi, sikeceğim ben hani ya.
Hayır.
알파조 대기하라.
Güçle bir değişime tanıklık etmeye hazır olun. Patlayıcıları ateşle.
Aman Tanrım.
Helena nasıl ağlıyorsun seni de anlamadım ki.
Hayır.
Oğlum bak yanlış yapıyorsun. Salak salak hareketler yapma diyecektim, tamam. Umarım o güç götüne girer senin ya.
Kuzey Kore'nin zaferi olacak.
Al sana Kuzey Kore zaferi. Oh mis, harikayız. Aga silah yok.
Kullanımda.
Elena durdurun diyorum da silahım yok oğlum. Silah lazım ya.
Kullanımda.
Hafif makineliyle mi oynayacağız, ciddi misin? Susturucu tamam. Yalnız tek elli cephane o herife yetmez. Vallahi yetmez.
Kullanımda.
Ha iyi. Buradan pompalı kullanmayız da sen pompalı da al gene de. Beleş cephane.
Enerji kritik seviyede.
Kyong Bey ne yapıyorsunuz? Dur. Fightlayacağız şimdi.
Kullanımda.
Görürsem fightlayacağım. Ne yapıyor lan bu?
Ne duruyorsun?
Ay bug'ı gördünüz mü? Bug val. Oğlum ben Kyong'u öldürmedim mi?
Kullanımda.
What the?
Artık zaman kaybetmeyeceğim.
Kullanımda.
Abi umarım saçma bir bug değildir ya.
Kullanımda.
Abi şaka değil mi bu? Tamam. Tamam bug değildir umarım ya gerçekten.
Bu tarafa.
Enerji kritik seviyede.
Umarım bir bug değildir bu. Elena nasılsın canım benim?
Hadi, bir çıkış yolu biliyorum.
Kanka yanındayım zaten. Aga.
Burası birazdan başımıza yıkılacak.
Bayan Rosenthal, hemen buradan çıkmalıyız.
Sanırım üst katta bir çıkış yolu var. Gidelim.
Gidelim peki.
Siz kimsiniz?
Özel kuvvetler.
Babam. Babam kazı alanındaydı.
Baban öldü.
Onu kurtaramadık. Üzgünüm.
Ha.
Kaldık mı burada? Aferin lan. Vallahi bak. Oh mis.
Başka bir çıkış yolu var mı?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Nomad duyuyor musun? Burası Akbaba 4. Binbaşı Strickland'ın emri. Acele etsen iyi olur asker. Burada hava giderek kötüleşiyor.
Yanımda Helena Rosenthal var. Tahliyeye ihtiyacımız var. Senin bebeği mağaraya sokabilir misin?
Lanet olsun Nomad, amma çok şey istiyorsun.
<laughs>
Tamam orada kal. Onu içeri getiriyorum.
Çok sapığım ya. Neyse. Öyle durunca bir garip hissettim.
Açılıyor.
Ne açılıyor?
Daha fazla alçalamayız Nomad.
Aha.
Mağara her an çökebilir. Kenara doğru gel. Atlaman gerekecek.
Helena uç. Tamam aga, beni de alın şimdi. Beni de alsanıza. Oğlum beni de alın lan.
Nomad, bütün dağ yıkılıyor.
Aga beni de al.
İçeri bir daha giremeyeceğiz.
Tamam.
Bunu içeride bırakamam.
Beni al ya. Beni almadın, beni almadın.
Sinyalini alıyoruz. Başka bir çıkış yolu bul.
Anasını
Bir tur atıp seni oradan almaya geleceğiz.
Ha, keyfinize bakın.
Aga senin yapacağın işi Ne yapacağız acaba?
Harika.
Lütfen düşünün. Zırh modu ölme ölme ölme. Aa iyi lan, ne kadar yavaş yere indik. Evet aga. Burada tamamız. Bence tamamız yani. Siz ne diyorsunuz? Bizi almadan gittiler. O da ayrı bir mevzu da neyse boşver. Sığardık yani üçümüz oraya, anladın mı? Helena ona sarılıyordu. Ben de Helena'ya sarılırdım. Çıkardık yani. Evet, yüklememiz hala ilerliyor. Aga şöyle yapalım. Kapatalım. Vallahi hiç uğraşmayalım. Siz de beklemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın abi. Bye bye. Oyunu bekleyeceğim bir saniye. Öyle bye bye diyeceğiz. O bölümü bekleyeceğim çünkü. Tamam, yüklendi sanırım şu an. Hadi lan. Çok uzun sürüyor. O zamanlarda da hiçbir sistem zaten adam akıllı açamıyordu bu oyunu. Hala da öyle. Ama biraz fazla bug'lı olmuş.
Maksimum zırh.
Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşüyoruz. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.